Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sarı topların ikincisini çekiyoruz Emin'le birlikte. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Arkadaşlar bütün toplar sarı, Mendy kırmızı gelmiş. Mendy'nin yerine oynatabileceğim başka bir bek olmadığı için oynayacak. Ndombele e, biraz düşüşte. Ndombele'nin yerine de ben Rabiot'u alacağım. E, Sancho'yu ilk maçı izlemediyseniz ne kadar iyi oynadığını görmüşsünüzdür. Aynı zamanda bu videoya süper bir like gelirse bu taktiğimin detaylarını da sizle paylaşacağım.
Seyirciler, evet.
Emin söz sende.
Arkadaşlar hemen bir şey söylüyorum. Ee, acayip bir formül ve şike mi yapılmış? Ne olmuş? Benim en iyi oynadığım üç adam Lukaku, Abraham, Depay. Biri kırmızı, iki kahverengi gelmiş. Şu anda moralman yerlerdeyim. Ee, takımı nasıl kontrol edeceğim bilmiyorum.
Yolunu yaptığına göre Emin de hadi videoya geçelim. Evet kardeşlerim, şimdi inanılmaz bir maça çıkıyoruz. Neden inanılmaz? Çünkü ilk maçı izlediyseniz kıran kırana bir mücadele geçti. Bu ikincisi. Buna da süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Genelde sağ taraftan geleceğim çünkü sağ tarafta biliyorsunuz ki benim gulüm Sancho var. Sancho.
O değil, Al- Alexandro da düşüşte gelmiş bugün. Ee, muhtemelen yo, yo, onlar Alexandro da düşüşte.
Onun yolunu yapmıştın kardeşim. Onun yolu. <laughs>
İstersen hemen görüntü de atabilirim.
Aa.
Ee, muhtemelen Alexandro buradan çıkışta futbolu bırakacak.
Fatih.
Evet.
Ya ah be. Ya Felix gerçekten takımın zayıf halkası ya. Ben buna karar verdim yani. Mendy. Şurada birini gördüm ama.
Beyler geceleyin geceleyin e, hesaba gizli girip Sancho'yu sileceğimi <laughs> sakın Serdar'a söylemeyin.
Sancho. Gel Sancho. Gel çık offside'dan oğlum hadi. Arkasında kademe yok.
Alexandro zaten kahverengidir. Zaten kahverengi.
Kademe yok. Bir pas.
<laughs> Zaten kahverengi.
Ya. Bas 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 bas. Rabiot. Asılırım. Maroni.
Abi maç mı oynuyoruz, çift vuruş mu oynuyoruz? Ya maç oynasana.
Mendy.
Bir de şunu da söyleyeyim. Benim takımın tamamı da full.
Evet.
Yani
Şimdi ya bu nasıl pas ya? Felix, Felix seninle asla vurmam. Asla.
niye kardeşim? Bir de iki deneseydin.
Yok. Şimdi buradan bir şey deneyeceğim. Sancho.
Yo, yo, sen gel. Sen gel. Arkada geliyor, geliyor dur.
<laughs> Oha hoca.
Yalnız şöyle söyleyeyim beyler. Alexandro da doksan beşlik en iyi kartı.
E ne oldu sana?
Aha! Kesi düştü. Aa! Ne oluyor ya?
Ya.
Sakın. Hoca.
Koş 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 koş. Koş. Aman aman çocuklar.
Oğlum al hadi lan. Aldık. Eyvah. Mbappe soç yapma. Bunu yapma bak. Bu bu kadar adil adil.
Ronaldo. Ne diyorsun kardeşim?
Üf, yapma bunu ya.
Ne adil ya?
Yapma bunu ya. Ya ayak altından kaçırmak nedir ki? Pozisyon yok ortada ya. Ender gelişen Osasuna atakları ya.
Kardeşim, kardeşim geçen geçen maçta benim defans üç tane hata yapınca hiç şey yapmıyordum valla.
Bak.
Gayet hep senin adamların becerisiydi.
Olacak iş değil ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar bu bizi oyundan soğutacak mı? Hayır. Yani ama bir ara game over yazacağım galiba. Ee, az kaldı.
Kesin, kesin yukarıda kaldı.
Sancho. Sancho. Güzel. Aldım. Şimdi bakan bu. Bakan bu.
Çektim.
Bakan bu. Kaleciyi mi çektin? Ne çekersen çek. İstersen o, istediğini çek. Bir bir bakan bu.
İstersen ne <laughs> şey çekeceksin ama.
Bakan bu. Video çek. İstiyorsan video çek.
Niye?
Burada
Niye çek? Kemal Sunal'ın bir tane filmi var biliyor musun? O parayla diyor niye film çekildi?
<laughs> Arkadaşlar Emin'in en büyük silahı iler, geriden çok iyi çıkması ve bunu fırsat bildik ve golümüzü attık.
Evet. Şimdi hoca
Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Aslansın kaleci.
ya böyle bir şey.
Sakın o, o topu kaptırma bak.
Hoca faul.
Bakın burada kim var? Sancho.
Kesin, kesin de yerde kaldı.
Kademe yok arkasında.
Allah'ım ya Rabbim senin var ya.
Pique'nin bacaklar çok uzun ya. Çok dikkat. Kaleci nerede duruyorsun lan?
Ya bomboş.
Bir hareket yapacaktım da şimdi.
Bomboş köşe gidiyor, tek köşeye vuruyor ya.
Kaleci aptal mı? Bak, hakikaten sinirimi bozdu benim ya. Şimdi Fatih. Ne oldu?
Öldü o. Hem de Manolas ya.
Mendy! Kırmızı Mendy. Çok dikkat. Defanstan çok iyi çıktığını biliyorsunuz. Emin'in bu konuda ün yaptığını biliyorsunuz arkadaşlar. Sakin.
Arkadaşlar makara bir yana.
Ya!
Ya. Defanstan eğer iyi çıksam puanım iki bindi şu anda.
McTominay. McTominay da neymiş be kardeşim.
Ama Aa, benim adamlarımı fark ettim bak. Squad başarılarım devam ediyor yani.
Evet. Felix. İlk maçta da oyunu bırakmamıştık. Bu maçta da bırakmayacağız. Islanmalık bir pas Sancho'ya. Sancho. Pas.
Gelsene. <laughs> Gel, gel.
Geleceğim bir dakika. Şimdi Sancho.
Nerede o?
Oo!
Ya.
En sevdiğim bacağıma vurması beni biraz kızdırdı.
Kesin, kesin. Kesin dur oğlum dur. Gelecek gelecek. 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 Mecbur gelecek.
Şimdi Sancho. Sancho.
Sakın. Sakın.
Sancho.
Felix.
Aha.
Çok güzel. Çok güzel.
Aha.
Allah kahretmesin.
Of, yakalandı. Yak- Ama olmaz ki ya. Ronaldo çok yavaş verdi.
Bakın bakalım kim yakalandı. Bakın bakalım kim yakalandı. Pas. Munier.
Aldı kes. Ya.
Sancho. Dışarıya vurur musun? Pas. Felix bir şansın daha. Ya Felix Allah senin cezanı ver. Ya geriden çok iyi çıkıyor biliyoruz.
Kanka bilerek güldürüyorsun sen beni ha.
<laughs>
Bak topu kazanmak için orada.
Arkadaşlar yine çıktı. Çok iyi. Bırak kanada versin. Offside? Yok bende o. İndir Rabiot.
Mümkün değil abi. McTominay var ya. Bir yere sen yerini terk etmeseydin.
Ansu Fati.
Gel buraya kesti.
Aa, aa bağlantıdan kare X yapamıyoruz ha.
Vay.
Böyle bir şey var mı ya?
Ya.
Patrick Vieira ilk yarı bitti.
Ah be.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Yorumlara ikinci yarı kim kazanır lütfen yazmanızı rica ediyorum ama bu maç çok kötü hissettim Emin. Pembe. Bir değişiklik yapıp sağ taraftan geleceğim.
<laughs>
Şimdi Sancho. Sa bir şey diyeyim mi?
Bak yapma yapma.
Penaltı. Fatih! Orta! Bakan bu ya. Allah kahretmesin. Ya iyi çıkıyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum size.
Yapma be.
Maroni.
Ona değil ki ya.
Çok iyisin. Şimdi. Şimdi Sancho.
Bak Chelsea'yi yakmaya çalışırken şey, bu şeyi unuttum. <laughs> Alexander'ı unuttum.
Sancho. Munier. Ya hoca el var.
Allah'ım.
El var hoca. Ah.
Top nerede ya?
Bak şimdi göstereceğim topun nerede olduğunu. Bak şimdi topun nerede olduğunu göstereceğim.
Sakın Pique. Sakın Pique. Sakın Pike. Pike sakın.
<laughs>
Kese nerede? Koş lan.
Ya var ya Pique'nin keşke yüzüne zoom yapsaydık o çaresizliğini. <laughs>
Kanka, kanka seksen hızındaki bir adam nasıl yetişsin ona ya? Adam perişan etti Alexander'ı baksana.
Sancho. Sancho. Ah ah ah.
Hoca ya bu ne ya?
Felix. Bir boşluk gördüm sanki. Ya Felix defol git. <laughs> Burada da Lucas Moura var.
Oo, o da normalde sağ açık oynuyor.
Evet evet sola aldım çünkü. Çünkü bir sebebi var. Lucas Moura. Lucas Moura döndü. Lucas Moura. Bir şey değil mi? Hangisine verecekse birine ver artık. İyi çıkar. İyi çıkar, dikkat. Bakan bu. Pas. Mendy. Mendy. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Aha.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi aldı. Vallahi aldı.
Vallahi ne yaptığınızı bana söyler misiniz? Aa!
Faul mü yaptım?
Bir hareket yapacaktım da şimdi.
Hop, sinir olmuşken Adama Traore ile başlayalım. Adama Traore.
Oo.
Bir pas Lucas Moura.
Aha.
Ben bunun için oyunu aldım seni. Bir şut. Girmez abi, girmez. Girmez. Asla yine ağladım yalnız ha. Bizde top. Munye. Pas. Oğlum. Bu kırmızı değil mi?
Aha sakın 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 ha.
Bu kırmızı değil mi? Yazıklar olsun sana. Bir haftadır bu korner taktiğini ve duran top taktiklerini çalışıyoruz. Şş, şş, sağ tarafa, sağ tarafa. Aynen. Dur orada. Orta. Allah cezanızı vermesin ya.
Direkt direkt direkt.
E o kadar da değil be kardeşim. Ver şu topu.
Verdik ama.
Rabiot. Adama Traore. Bir top. Şimdi Lucas Moura. Ah be. Ya verme ver. Ay faul yok hoca. Hoca. Hoca faulü saçmalama ya, ne faulü? Allah'ını seviyorsan.
Nasıl bırakma süper kendine bastım ama.
Sancho kademe yok arkada. Sancho. Sancho pas. Çok kötü bir pastı. Çok kötü bir pastı. Bayağı gidiyor yalnız. Aldık, süper. Pas. Mendy topu almak bile istemiyor. Mendy'nin pası Lucas Moura. Lucas Moura Asensio. Bir pas. Şimdi Lucas Moura geçti. Lucas Moura ortayı açtı. Yahu el yok mu orada? Bakan böyle bir verkaç yapabilir mi? <laughs> Aa hoca. Adama Traore. Çok iyi çıkart. Vur. Yes. Fulileri aldım seksen üçüncü dakika.
Serdar sinirlendi. İyi çıkarız.
Ah, onu alamadık. Kale, kale.
Yapma şunu be.
O kale de nereye atacağını biliyor topu.
Bak.
İndir. Bakan bu. Korkudan ne yapacağını bilemedi bazıları. Ver topu. Hadi bakayım. Allah, arkasında adam varmış. Bir pas. Şimdi Asensio. Baktı. Oo, Munye. Munye ortaladı. Bakan bu. Bakan bu. Ses kes diyor. Ses kes. Bakan bu.
Yani.
Bakan bu. Arkadaşlar cümbür cemaat geldik. Salı pazarı gibi. Burada orta Munye ve Bakan bu golünü attı iki iki. Sancho Adama Traore. Adama Traore pas. İyi çıkar. Eyvah. Araya vermesin. Hayır. Munye aldı. Ne yapacağınızı çok merak ediyorum ya. Sancho.
Sancho pas. Asensio, Asensio yapma sakın. Ya <laughs> of. Hayır. Hayır.
Hoca nasıl faul yok ya?
Yapma be. Hayır. Bitirme sakın.
Atamadım.
Sakın bitirme. Sancho. Sancho. Sancho pas. Lucas Moura. Lucas Moura. Lucas Moura. Lucas Moura. üç iki. Bir şey itiraf edeyim mi? Maç bitmişti. Maç bitmişti. Yani evet.
üç dakika uzatma olup da beş dakikada doksan artı beşte gol olmasa evet kardeşim.
Lucas Moura.
Momentum böyle bir şey.
Ee, arkadaşlar maçı e, bırakıyoruz şimdi. Emin Bey hangi e, nedenleri sunacak yenildiğini bir mazeretleri e, şey yapalım.
Yok yok hayır canım, olur mu?
<laughs>
Yok canım, normal bir şekilde yenildik yani.
Gerçekten iyi bir mücadeleydi.
Tebrik ediyoruz kardeşim.
İlk maçı da izlemeyenler kesinlikle izlesin. Bunun kadar heyecanlıydı, emin olabilirsiniz. Kardeşim son bir yorumunu alalım senden ve videoyu kapatalım.
Kardeşim çok güzel bir maçtı. Ee, Sancho'yu ayrıca tebrik ediyorum. <laughs> Ama kesti bu maç birazcık kesti. Ee, benim üç tane kara boğam olmaması e, benim için tabii ki kötü bir e, gündü ama yine de güzel maçtı. Ee, son dakika oyun e, momentuma da girmiş oldu. Arkadaşlar momentumu canlı gördü. Ee, onun için de yapacak bir şey yok. doksan artı üç verilmiş. beşte gol oluyor. Yani gol olmasa e, yüz beşe falan gidecekti maç. Neyse artık yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Görüşmek üzere.
Uzatmalar PES Türkiye atana kadardır. Bu işler böyledir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.